Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Abicim. Abi bir şey söyleyebilir miyim sana? Abi ben şimdi yabancı ülkelerde şarkı söyleyen bir insanım. Ünlü bir kişilik. Sana bir kuble okuyabilir miyim? Eğer çok istersen sesin güzeldir. Rap yaparım. Bir kuble.
Oku hadi bakalım.
Oku abi, senin için söyleyeceğim. Din ta kulezi ta qalfani turiq zbli ti qalzbli ti qulqizi ulaqi ulqizi ulqili. Nasıldır abi?
İyi, güzel. Şarkıcı olur senden.
Olur mu abi?
Olur olur.
Eyvallah abim, çok sağ ol, çok sağ ol. Nasıl abi İstanbul falan güzel?
Güzel güzel. İstanbul çok güzel.
Eyvallah abi. Neyse abi ben gideyim, bir şey isteğin vardır. Seni konserimi alayım seni.
Eyvallah, sağ ol. Yok, sağ olasın.
Eyvallah abi.